Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda <clears throat> Brawl Stars oynayacağız kardeşimle birlikte.
Merhaba.
Kardeşime Max çıktı. Kardeşime Max çıktı arkadaşlar. Dün kuzenimdeydim arkadaşlar.
Uy.
Ege, Kraliçe Ece'ye mi gireyim?
Uy. Evet, Kraliçe Ece'ye gir.
Tamam. Bir dakika, şuradan karakterlere bakacağım. Aa, bunu alabilirim.
Aa, Ece çok güzel bir kostüm bence, al.
Bakayım başka bir şey. Arkadaşlar alayım mı bu kostümü?
Al Ece. Al.
Alayım mı?
Al Ece.
Ama ben Sprout kullanmıyorum.
Ece olsun, kullanırsın ya. Hatıra olarak daha fazla kostümün olmuş olur.
Tamam, alıyorum.
Al Ece.
Aldım.
Dı.
Arkadaşlar geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bakalım kaç elmasımız kaldı.
Üç. Aa, benim üç.
dokuz. Yani niye dokuz ya? Neyse arkadaşlar.
Ece yan hesabı.
Ama ben şimdi Sprout'la oynamak istiyorum. Aldım ya. Herkes yeni kostüm alınca oynamak istiyor.
Aa, evet, bende de öyle oldu zaten.
Hey aldım.
Ece girsem kaç kupa?
Şimdi seni davet ediyorum.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar kostümüm böyle. Beğendiyseniz yorumlar açık olduğunda söylersiniz.
Hızlandırabilirim Ece. Aa, dur dur. Hesaplaşma.
Hesaplaşma mı? Ege şunu oynasak. He, basket savaşmış. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir süreliğine videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Ece şey hesaplaşma yapsana.
Ha, açayım. Savaş topunda oynasaydık.
İyi.
Ay bir dakika. Tamam açtım. Hadi. Evet arkadaşlar. <coughs> Oynuyoruz. Hey, ben böyle bir ateş edebiliyorum öbür tarafa. <coughs>
Allah, adamların üstüne atladım Ece, sen kaç.
Gel. Ana.
Atlama, adamların üstüne atladın.
Ege yanlışlıkla.
Tamam, kaçsana.
Kaçıyorum.
Ateş ederek, kaçarak ateş et.
Pom pom. Ben buraya da ateş edebiliyorum.
Evet.
Bul bakalım ben neredeyim.
Buradasın.
Sarı bir kalkan var bende, o neydi?
Ece bak o çalının
Aa, şurada kutu var.
Ece çalının içine girdiğinde kalkan da oluyorsun. Ece öleceksin orada.
Ege ben öldüm.
Ben saklanıyorum.
Tamam bu skor.
Pusu kuramam zaten. Ya böyle bir şans yok. Nasıl ya?
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Doğ. Ya nasıl bir saniye kala?
Evet. Evet arkadaşlar, bu maç yenildik.
Ece savaş topunu aç.
Ege. Dararara.
Savaş topunu açma.
Bu da savaş topuna layık, baksana.
Aynen hadi. Ben zaten...
Ama deniz kenarına olsa, yani böyle şey olsa daha iyiydi.
Evet.
Şeyde, savaş topunda.
Aynen.
O değişmiş, çok güzel lan.
Evet Ece bilmiyor muydun? Çok güzel oldu bak. Ece sana bir özellik göster.
Savaş.
Şu renkli şeylere bir vursana.
Dur Ege'cim bir dakika.
Bak topu topu şunlara doğru at. Top kendi gidiyor.
Hı.
Evet. Bak topu alınca göstereceğim. Bak izle beni, gel yanıma bak.
Sana geldi ama.
Hayır, otomatik olarak e, Ece bana gelmesi normal değil. Bazen bize de atabiliyor topu. Hızlandırdım.
Hı. Ege e, öne attım ben topu.
Tamam. Griff oynamıyor. Allah onu.
Evet. Özel gücü boş yere attım. Hadi atarsın eş.
Atarız attım.
Yuppi. Sen pas verdiğin için öyle oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir tane gol attı eş.
Pas verme görevi de var.
Ne?
Pas verme görevi de var.
Hı. Ben Griff'le başa çıkamayacağım.
Ben de çıkamayacağım galiba. Öldürdüm Griff'i.
Geliyorum.
Max the Max.
Max the Max.
Hayır ya.
Max the Max.
Max the Max.
Burada beni yalnız bıraktınız, gidiyorsunuz lan.
No.
Ege onu şey yap. Bir bir.
Aa.
Hayır, attılar attılar.
Aa.
Ege çabuk doğ.
Doğdu. Eş.
Headshot.
Hadi çıktık buradan.
Hadi.
Sağ salim çıktık.
Evet arkadaşlar, şöyle oynayacağız. Ege ben duvar koydum buraya. Gelemez.
Tamam helal. Aa.
Ben buradan atacağım.
Ya öl artık. Kaç.
At at at.
Helal Ece. Helal. İkisini de öldürdün.
Topu alacağım.
Ece Jacky var, kaç. Top alıp kaç.
Hayır. Atıyordum.
Atıyor muydun? Geç.
Ege bir bir her yer yıkılacak.
Aa, Jacky geldi.
Ege her yer yıkılacak.
Ben Sprout'um ya, iyi oynuyorum.
Evet.
Çünkü uzağa gel.
Ece ver bana pasını.
Ultim var, dur.
Ul, dur dur. Ver bana uzaktan. Ece vur. Ultiyle.
Ay ultiyi kullanamadım. Ultiyi bıraktım. Yanlışlıkla normalle attım, sana pas vereceğim diye öyle yaptım.
Allah.
Eş hadi. Ege ben kaledeyim.
Tamam. Eş, eş yardımın gerekiyor.
Hayır hayır hayır. Eş hadi. Eş yardım.
Hayır öldük.
Hmm. Kaybettik arkadaşlar.
Ah.
Eş orada olmayacaktı işte, kenara gelecekti ama.
Ece sen yan hesaba geç.
Ama Sprout da çok.
Hatta sen buradan oyna, ben oradan oynayayım.
Tamam. Ama ben Sprout'la oynamak istiyorum.
Ha, tamam.
Orada Sprout var mı?
Yok.
Oo bizde Crow var Ege. <clears throat> Ama oynamıyor.
Oo evet. Allah. Nasıl?
Oo karşı rakip çok güçlü.
Oy neler neler attı buraya.
Ege karşı rakip çok güçlü. Biz bu maçta yenildik.
Galiba hızlandırdım, ben gidiyorum.
Beni hızlandırın. Çekilin. Ege ben Barley'i öldürdüm. Barley miydi?
Attım.
Yes. Evet arkadaşlar. Kardeşim Ege attı. Evet. Ege ben özel gücü attım.
Hayır.
Ama boş yere attım. Ege hadi atarsın. Yuppi. Evet arkadaşlar bu maç kazandı. Ege, Ege benim altımda mı sarı yanıyordu?
Evet de. Ne?
Benim altımda mı sarı yanıyordu? Hani sarı yanıyordu.
Bilmiyorum, neyse evet de.
Galiba benim.
Evet, senin altında sarı yanıyor galiba. Benim altımda.
Hayır benim ortada ben vardım.
Benim altımda yanıyor sarı. M V P'yi mi diyorsun?
Yok ya boşver.
Ece bunlar çok güçlü.
Evet B var, sonra şey var işte.
E, Byron'u öldürdü.
Cin var, cin. Cin daha güçlü.
Efe var.
Efe yazıyor, abim değil o.
Evet abi. Kü.
Ben öldüreyim şunları bir.
Attım.
Kral Yasin gol attı.
İşte bu be.
Yuppi. Arkadaşlar gördünüz mü? Kardeşim Ege gol attı. Atacağım. Gol atacağım. Ya bu sefer ben gol atmak istiyorum. Ege cin atacak.
Cin'i öldürdüm.
Çabuk.
Hayır.
Öldüremedin.
Öldürememişim.
Ege, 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 Ege. Cin'i öldürmemiz lazım.
Evet.
Çok güçlü. Ege al topu.
C- Cin git buradan.
İyi ki orada duvar vardı bizim bir şeyde.
Cin'i öldürdüm.
Tamam. Bir var ama bizim burada.
Öldür işte bu.
Kral Yasin gol attı. Maç bitti.
Cin'i öldürüp kaçtım, gol attım.
Maç bitti. Arkadaşlar.
Evet Ece.
Evet evet devam edeceğiz arkadaşlar.
Sürekli evet de.
Benim görevim var bir de burada.
Evet. Görevim var.
Ege sen yaza çıkmış Mortis aldın kostüm olarak. Ben de yaza çıkmış Sprout aldım.
<laughs> Ece bunlar galiba çok güçlü. Ay.
Oo şey var.
Oo, Byron.
Neydi onun ismi?
Can veriyor.
Byron. Byron Pen ve
Byron.
Byron Gale var.
Gale, Gale.
Tomar yüz elli üç.
Ne?
Evet Tomar
Yandı.
Ege Tomar yüz elli üç çok güçlü.
Gidiyorum.
Ama ben Tomar yüz elli üçü öldürdüm Ege. Ah bu Pen beni öldürecekti. Ege o ne biçim gülüş ya. Ege bir dakika kaldı. Bu golü atmamız lazım.
Evet. Hızlandıracağım sizi, bekleyin.
Şuraya attım. Oradan Gale'ı çıkarız.
Byron'u öldürdük Ece. Gidiyorum ben.
Tamam.
Hayır.
Hadi çabuk Ege.
Hızlandır.
Pem'i öldür Pem'i. Ege oradan saldır.
Aa, son anda tuttum ama. Beni öldürün tekrar.
Ben oradan yetişemiyordum.
Ha, yetişemiyorum. Ece Byron'dan uzak dur.
Ege birisi işte Poco seçmesi lazım.
Zehirliyor sürekli bizi. Evet, burada daima Poco olacak.
Evet. Ama sürekli değil tabii ki de. Neyse biz böyle oynayacağız artık. Ben Poco mu?
Ece orayı bir kapatsana ya.
Ben Poco mu seçsem?
Sen Poco ama sen can vermiyor ki Poco.
Ege bak. Poco can veriyor Ege.
Hayır, ultisi sadece benim ee, yıldız gücü, aksesuar ve ve ultisi.
Hı.
Hayır ya.
Thomas ya.
Tomar yedi yüz elli üç çok güçlü.
Evet. Hatta altında sarı yandı.
Evet. Evet.
Ay yanlışlıkla.
Yanlış olmaz.
Ege bak. Ona geliyorum Mega'ya.
Haydi bir şey çıkar belki.
Çık.
Ne çıktı?
Amber.
Amber çıktı.
Arkadaşlar Amber çıktı.
Amber çıktı. Amber çıktı Ece. Hangi hesabında?
Prensesi.
Prenses Ece'de mi? Şaka mı?
Büyük kutuda. Arkadaşlar Amber çıktı.
Ay, Amber çıktı. Benim yan hesabımda da Amber var arkadaşlar.
Arkadaşlar Amber çıktı.
Amber.
En istediğim karakter. Uzun zamandır.
Üf, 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 üf.
Arkadaşlar ya. En istediğim karakter çıktı. Yuppi. Çok.
Artık ikimizde de Amber var Ece.
Evet Ege.
Uzun zamandır istiyorum ha.
Baksana çok güzel Amber değil mi?
Evet. Hatta karşı rakibi şimdiye kadar yendik.
Yani.
Ege ben gol atmıyorum, herkesi öldürüyorum.
Tamam sen herkesi öldür. Ama ben öleceğim. Beni öldürüyorlar.
Yes.
Ece ultisini biliyorsun değil mi?
Evet.
Ultisini aç sonra onun üstüne ateş et.
Ultisi neye işe yarıyor bu arada?
Bak ultisi.
Ege öldüler öldüler. <laughs>
Bak şimdi ver bana topu.
Sen de zaten. Aa bendeymiş.
Neyse.
Prens Ece gol attı, maç bitti.
Ece böyle çok güzel kupa kasarız biz. Evet de.
Hı hı.
Sürekli evet diyeceğiz.
Böyle en iyi. Bir de bak Amber var ya takımda, onun için bir evet dedi.
Evet.
<laughs>
Bir de şey için. Max var ya.
Evet.
Turbo time.
Ege ben öldürücüyüm.
Tamam. Ama öldün. <laughs>
Öldüm ama onlar şu anda çok güçlüydü.
Ben öldüm sadece.
Ege dur geliyorum.
Yardıma geleceğim.
Geliyorum geliyorum. Amber'e ben kupa kasmam lazım bu arada arkadaşlar.
Ben de Max'e kasmam lazım. Daha sekiz yüklü.
Beraber artık beraber kasarız.
Evet.
Ege özel gücüm şey oldu, doldu. Ege öleceksin. Öldün.
Evet. Geliyorlar.
Atıyorum ben. Özel gücü attım. Tuttum.
Helal bak yaktı onları gördün mü?
Evet.
Özel gücünü koy sonra onun üstüne ateş et yanıyorlar.
E şimdi hepsini öldüreceğim, göreceğim. Şu Griff'i öldüreyim mi?
Öldür. Ama ultisi var dikkat.
Ultisi mi?
Evet.
Evet ultisi var.
Hadi.
Ben öldüm ultisine ya. Arkadaşlar ben videodan sonra Amber'e daha çok kupa kasmaya çalışacağım. Ha kuzenimiz Elif'e de söyleyelim Ege.
Ece.
Elif'e de.
Ece öldü.
Ya ben adamlar orada topu...
Geri geri gidecektin orada.
Ben adamlara orada topu almaya çalışıyor sanıyorum.
Tövbe estağfurullah. Ya maçı kaybettik Ece bu maçı.
Bu, bu takım çok güçlü.
Ece hesaplaşma oynayalım bence.
Bence de. Hesaplaşmada daha iyi öldürürüm bence.
Bence de.
Bence bu maçı şimdiden kaybedelim Ege. Çünkü zaten kaybettik.
Belki kazanırız o.
Ha, evet doğru. Ama onlar bir baksana ya.
No.
Ben tek başıma yapamam.
Aa bak zaten gittik buradan da.
Yani. Buradan. Evet.
Oha!
Oha!
İkimiz sayende.
Evet. Siz bu işi biliyorsunuz.
Ben gidiyorum.
Git git. Ege hiç durma, basa gaz basa gaz. Ba <laughs> bas gaza işte.
Hayır ya öldürdüler. Üç kişi arkamda.
Ya Griff mi öldürdü?
Evet.
Vay vay vay, Griff'e bak.
Ya Amber nasıl çıktı ya? Ege düşüne Ege düşünebiliyor musun?
Turboya bastım gidiyor. Turboya bastım gidiyor Ece.
Ege düşünebiliyor musun? Tamam hadi bas. Ege kazanacaklar çabuk.
Ya gir. Bak şurada öldüm bak şurada.
Ege tamam hadi. Zaten benim atmam da imkansız şu anda.
Evet.
Belki atarım dedim ama yok.
Evet yok.
Orada adam olmasaydı işte belki atabilirdim ama iki saniyede nasıl atacağım?
Evet.
Dondu lan bende. Dondu arkadaşlar.
Evet. Ha. Ben de geldi.
Yo. Dondu. Ben kapatıp bir daha açayım. Yok.
Hatta oyunu kareden sil.
Hı hı, kareden sileyim ben şunu. Evet arkadaşlar gidiyor. Ege Mega'ya kadar oynayalım mı?
Ama bir şey çıkmaz ki oynayacağız tabii ki de ama. Bir şey çıkmaz da oynayalım.
Belki çıkar ya, şansımı deneyelim.
E hesaplaşma.
Hı hı. Doğru unutmuşum. Ege belki bir şey çıkar ama. Değil mi?
Bir de üstüne şey çıkıyormuş.
Crow. <laughs> Ben Crow istemiyorum lan.
Yok lan. Üstüne üstüne şey çıkıyormuş.
Spike istiyorum ha ben.
Üstüne Lola çıkıyormuş.
Lola mı? Lola istemem. He bende Lola var lan.
Lola çok. Yok.
Var mı?
Lola yok sende ya.
Işığımı aldım gidiyorum.
Allah Ece. Vur Ece vur.
Ege ben Bull'u öldür.
Ece öleceksin öleceksin kaç kaç.
Ege Bull'u öldür.
İkisini de öldüreceğim. İkisini de öldürdüm Ece.
Ben şuradaki Nita'yı bir öldüreyim.
Ben ikisini de öldürdüm.
Nita kaldı Ege.
Tamam. Hadi Ece yaparsın.
Nita'yı ben alevlendirdim.
Hadi yaparsın.
Ve Bo var. Ege ben Nita'yı öldürdüm. Ege al onları. Ay alamadık ya. Ege çabuk öldüm ben.
Allah.
Ege öldür öldür. Öldürürsün. Son bir atışta.
İşte bu.
Yok bir. Evet arkadaşlar birinci olduk.
Evet arkadaşlar.
Şu görevleri bitirsek tamam Ege.
Aynen. Evet.
İki görevde de açılabilir bu arada.
Üç görevi tamamlayalım biz.
<laughs>
<laughs> Üç görev tamamlayalım.
Tamam. Arkadaşlar biz üç görev tamamlayacağız. Megamız açılacak ve videoyu ben kapatacağım. Ya hep aynı yerde doğuyoruz. Bu nasıl bir şey ya kardeşim?
Ece bay bay. <laughs> Allah adam vuruyor.
Bak böyle olur işte. Beni bekle.
<laughs> Ben doğma.
Ana fırladı. Benim öldüğümü görmüyor, gidiyor ölüyor. Amber yandı, Amber.
Yandım ben kül.
Kül oldu kül.
Kül oldum.
Ege hep evet de.
Ne?
Galiba mega açıldı. Yok.
Yok Ece hayır. Üç görevi tamamlayacağız burada. Bu arada.
Ege bu arada üç tane kutu ya da iki tane kutu açılabilir.
Dört ya da dört tane de açılabilir.
dört yok ya, ben dört sanmıyorum.
Bir tane kutu yok.
üç ya da iki.
Evet.
Hep aynı yerde doğuyorduk, şimdi başka bir yerde doğuyoruz. Vay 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 vay.
Allah kaç.
Barley. Barley'den mi korkuyorum lan? Onu ben şimdi güzelce haşlarım. Arkadaşlar Barley'i haşlıyorum. Haşladım.
Ben çaldım ki kilini, ben öldürdüm diyor.
Bana ne, ben öldüm. E şu boğulu da haşlamalıyız.
Ya kaçtı ya.
Kaçar. Alev e, em, em, Ember var ya. Kaçar tabii. Amber. Arkadaşlar siz Amber diye mi okuyorsunuz yoksa işte Amber diye mi?
Ece ben de alıyorum, sen yardım et bana. İşte bu be.
Boş yere atmışım ya.
Olsun orada kalsın. Ece bak ona ona doğru buna doğru ateş et. Bak yandı. Hızlandırdım.
Kazandık.
Tam hızlandıracak.
Ege az önce de son Nita'ya kalmıştı. Şimdi de son Nita'ya kaldı.
Ha.
Ben abinin takımı gibi bir tane takım aldım.
Nasıl bir takım?
Alacağım. Lacivert ceket, pantolon.
Ne için?
Abinin yarın balosu var ya, oraya gideceğiz.
Tamam.
Balo. Ama mezuniyet kep töreni var. Hani böyle şapka şey.
Mezuniyet töreni.
Ha, mezuniyet töreni.
Tamam. Ece.
Tamam mı?
Tamam anne.
Ege açıldı galiba. Ege.
Açıldı da yandı.
Bir maç atarsak, bir maçta kazanırsak olur.
Galiba. Bu arada mega açıldığında o görevleri tamamlayacağız.
Üf, tamam.
Videodan sonra oynayacağız değil mi biz?
Oynarız ya.
Oynayacağız Ece, sana kupa kasarız.
Bir de sana.
Evet. Adamlar geldi.
Ben kaçar.
Ege ben canımı dolduruyorum. Aa, bir tane daha Amber var. Ve öldüm. Ege bir tane daha Amber var.
Tamam Ece biliyor değil mi?
Onu evet. Arkadaşlar bir tane daha Amber var. Onu ben Amber Amber'e bir yeneyim. Ama Ege Amber'in olduğu yere gitsene, orada da olmak istiyorum. Neyse ben şu burcuyu
Ece şu adamı öldüreyim.
öldürdüm. Ama sen öldürdün.
Ece bak Amber burada.
Evet. Beni takip ediyor lan bu.
Hızlandırdım.
Üç. O da üç.
Ben dört.
Evet. Ege yardım et.
Ece ultisi geldi. Yanacak.
Yanmadım. Öleceğim galiba ve öldüm.
Ultisi geldi. Ece şurada bir takım var. Kaç.
Yandılar onlar.
Yandılar mı? Tamam.
Evet. Ege seni takip ediyor. altı altı zaten Ege. Kapışabilirsiniz. Oo, on beş sekiz olmuş.
Bizim var ikinci olacağız gibi. Ece şuna, şuna saldıralım. Şu grife saldıralım.
Ama oradan Amber geliyor.
İkinci olalım.
Ege biz öldük.
Bak ilk başta şu grif.
Üçü, ama üçüncü olduk. Güzel.
Evet. Ve benim görev tamamlandı.
Ve bir, Ege iki maç atalım.
Yo, dur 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 dur. Görev tamamla. Açıldı mı Ege? Açıldı.
Açıldı açıldı.
Açıldı.
Arkadaşlar açıyoruz.
Ben sen gözünü altı.
Altı.
Bak Aksaray'da yıldız gücü çıkabilir.
Bir dakika Ege. <gasps> Evet çıktı. Evet çıktı, inanılmaz.
Arkadaşlar.
Evet çıktı, inanılmaz.
Ece. Ece Amber kromatik.
Arkadaşlar inanamıyoruz.
Oha. Amber evet.
Ege Elif'i ara, Elif'i. Elif'i ara.
Annem izin vermez.
Bir şey gösterip kapatacağız da.
Annem izin vermez. Ece videodayız, olmaz. Sonra Elif de oynayıp bizden oynamak isteyecek. Biz hesaplaşma oynuyoruz ya. Ece hadi. Evet. İkisine de ka- kasacağız bugün, tamam mı?
Evet.
İkisine de kasacağız.
Arkadaşlar.
Sana da e, ayakkabı alacağım. Bunu giyeceksin Ece sen yarın.
Ece, eve havuzun üstü.
Gel bakayım. Ona göre bak yarın hazırlamamız gerekiyor.
Ece sen havuzun üstünde yürüyebiliyorsun.
Ben şimdi çarşıya gideceğim kendime bluz almaya, bir de sana ayakkabı almaya.
Havuzun üstünde yürüyebiliyorsun. Ate ateş
Ana.
Ayakkabın yok ya, gel.
de edebiliyorsun Ece.
Hı?
Evet.
Gel.
Ateş de edebiliyorsun.
Bir dakika anne.
Bak Ece.
Ege sen beni koru.
Biz ya da
Ama ya.
Ece nasıl çıktı? Bak kıskandım ben bile ya. Evet çıktı. Amber çıktı.
Ege yeni karakter çıktı. Düşünebiliyor musun?
Aynen ya. Ece senin hesap çok şanslı biliyor musun?
Prenses Ece'yi sevmiyordum eskiden ama artık seviyorum. Ha ha ha.
Ho ho.
Kraliçe Ece çok kötü.
Ece evinin ultisi mükemmel bir şey.
Ege ultimi doldurmak istiyorum.
Tamam adamları sık.
İşte.
Şu eveyi öldürmek istiyorum. Öldürdüm.
Ve öldü öldü öldü.
Kaç. Ben öldürdüm onu. Ece ultiye bas.
Ege ultim doldu.
Ultiye bas. Bak şimdi adamlara girip o saldıracak.
O mu gidiyor?
Evet bak izle. Bak bir şey çıktı.
Şa Ege ben videoyu kapatmak istiyorum.
Tamam kapat.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve kutu açılmış olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Açılmadı.
Yok açma.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.